Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Cuma namazı için başkent Pekin'in en eski camisi Niujie Camisi'ndeyiz. Burası aynı zamanda Pekin'in en büyük camisi. Çin'de yaşayan müslümanlar, aynı zamanda Çinli müslümanlar namaz vakitlerinde ve özellikle bayram namazında burayı tercih ediyor. Caminin avlusu dolup taşıyor. dokuz yüz doksan altı yılında inşa edilen Niujie Camisi farklı hanedanlar döneminde birçok kez tamirden geçti ve genişletildi. on bin metrekarelik toplam alana sahip cami, avlusunda farklı amaçlar için kullanılan birbirinden ayrı yapılar barındırıyor. Dış görünüşü Çin mimarisinin tipik niteliklerini yansıtan Niujie Camisi'nde İslami motiflerle bezeli hat çalışmaları, bunların Çince kaligrafiyle birleşmesi dikkat çekiyor. Niujie Camisi'nde geleneksel Çin mimarisiyle İslami unsurların iç içe kaynaştığını görmek mümkün. Arkamda gördüğünüz yapı Niujie Camisi'nin minaresi. Ve geleneksel Çin mimarisine özgü kıvrımlı çatıları görebiliyoruz ve çatının üzerinde de aynı şekilde hayvan motifleri, figürleri var. Bunları tabii ki İslami mimaride görmek mümkün değil. Cami, Beijing'in en büyük Müslüman mahallelerinden birinde yer alıyor. Cemaat namaz vakitlerinde buraya toplanıyor. Beijing'de yaşayan veya kenti ziyaret eden yabancı Müslümanlar da Niujie Camisi'nde saf tutmayı, buranın atmosferini yaşamayı tercih ediyor.
Well, it's a quite good experience in Ramadan here in Niujie because uh, many of the Muslims come uh, here around the world.
Burada Niujie'de olmak güzel bir tecrübe. Çünkü dünya genelinden birçok Müslüman buraya geliyor. Aralarında iş adamları var, öğrenciler var, bazıları burada çalışıyor.
They are here. If they are businessmen, if they are students, if they are working here.
Pekin'deki diğer camilerle kıyaslayınca burası en çok ilgi gören ve en büyük cami.
So it's a quite a good experience as compared to other mosques like Haidian Mosque, Modaiyuan Mosque, and most oldest one and the biggest one.
Bu yüzden cumaları bilhassa da Ramazan'da namaz için buraya gelmeyi tercih ediyorum. Ben Hui Müslümanıyım, adım Harun. Ramazan ayında cuma namazı için elhamdülillah Niujie'ye geldik. Burada olduğum için çok mutluyum. Niujie'de Çinli Müslümanların yanında Orta Doğu veya Güneydoğu Asya gibi dünyanın farklı noktalarından gelen Müslümanlar var. Ramazan'ın sonuna geliyoruz. Tüm Müslüman dostlarımın bayramını kutluyorum.